Merhaba çocuklar. Ben bugün Tom'umu tanıtıyorum. Kedi Tom, Tom kedi, Tom kedi. Neredesin Tom kedi, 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 kedi beni yakalayamaz ki. Merhaba, benim adım Tom. Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Benim adım Tom. Bakın Tom konuştu. Aslında bu oyuncak Tom. Sadece ben konuşuyorum. Ben konuşturdum. Ama konuşuyor ama bozuluk. Dur. Yapmış mı? <laughs> Dur. Çocuklar, bir suyumu koyayım yanıma. Sonra içerim buradan. Burada diğer kedi, arkadaş kedi var. Bakın. İkisi de çalışıyor ama bu konuşmuyor. Sadece bu yürüyebiliyor. Bu sadece konuşuyor. Bunlar da tiyatro yapalım belki yarın. Yapabiliriz. Ama babam işte olmazsa, işte olursa karanlık oynayacağız. Yapacak bir şey yok. Ve like atmayı unutmayın. Ve videomuz bu kadar. Ve bye bye.